Eskişehir'de jandarma ekipleri yalnız yaşayan gazi ve şehit yakınlarının evine iftar ziyaretinde bulundu. Yemekleri kendisi hazırlayan jandarma ekipleri seksen üç yaşındaki Cemalettin Çetiner'le iftar yaptı.
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyi, çok şükür Cemalettin amca. Sen nasılsın?
<laughs> Allah'a şükür.
Hoş bulduk.
Gazi ve şehit yakınının evine konuk oldular. Yemek hazırlayıp birlikte iftar yaptılar.
Jandarma geldi, akşam iftar ettik. Allah razı olsun hepinizden. Birlikte yemek yedik, işte konuştuk, anlaştık, tanıştık.
seksen üç yaşındaki Cemalettin Çetiner, Eskişehir'in Han ilçesinde yaşıyor. Gazi ve şehit yakını olan Çetiner, üç yıl önce eşini kaybettikten sonra yalnız kaldı. Jandarma ekipleri onu unutmadı. İftarda sofrasına konuk oldu.
Uçan kuştan medet bekliyor insan ya. Burada yalnızlık zor. Allah razı olsun, çok sevindim vallahi.
Yemekleri kendisi hazırlayan jandarma ekipleri Çetiner'le birlikte iftar yaptı. Jandarma ekipleri yemeğin ardından bulaşıkları yıkayıp mutfağı da temizledi. Cemalettin Çetiner ekiplerin ziyareti karşısında duygulandı.